Geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Günaydın. Nasılsınız?
Günaydın. Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Değerli kültür ailesi, sevgili öğrencilerimiz, kıymetli mezunlarımız, saygıdeğer hanımefendiler ve efendiler. Bugün 23 Nisan 2020, Ulusal Egemenliğimizin 100. yılı. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hayatımızda önemli değişikliklerin yaşandığı benzersiz bir deneyimden geçiyoruz. Covid-19 pandemisiyle ortaya çıkan yeni yaşam şartlarına geçiş sırasında hepimiz her gün tarifi güç duygularla evlerimizden, dünyada, ülkemizde olup bitenleri izliyoruz. Bugün ülkemiz ve dünyamız büyük zorluklarla dolu bir dönemden geçiyor. İşte bundan 100 yıl önce de dünya yine büyük zorluklarla geçirdiği bir dönem yaşıyordu. Birinci Dünya Savaşı ile yıkılan imparatorluklar, yeni sınırlar, açlık, yoksulluk, salgınlar. Ülkemizin bağımsızlık savaşı olan Kurtuluş Savaşı da dünyadaki bu değişim ve dönüşümün içinde ulusumuzun bugüne tam bağımsız bir devlet çatısı altında gelmesini sağlayan en önemli mücadele olmuştur. Mustafa Kemal Atatürk'ün o zorlu günlerde vazgeçmediği şey tam bağımsız bir devlet için mücadele etmekti. Bu mücadeleyi de sadece savaş meydanlarında değil, ulusun düşünce dünyasında da vermekten vazgeçmemişti. Ulusu tam bağımsızlığa ulaştıracak şeyin ulusal egemenlik olduğunu biliyor ve inancını kaybetmeden hedefine ilerliyordu. Atamızın bu büyük inancı ve yılmazlığı bundan 100 yıl önce ulusal egemenliğini kazanmış bir millet olmamızı sağladı. Ulusal egemenlik demek, bugünkü özgürlüğümüz demek, demokrasi demek, çoğulculuk demek, egemenliğin kayıtsız şartsız milletin olması demek. İşte bugün ulusal egemenliğimizin 100. yılını geleceğimize emanet ettiğimiz çocuklarımızın bayramıyla birleştirmiş eşsiz lider atamızın izinde ve onun ilkelerine sahip çıkarak kutluyoruz. Ulus olarak 100 yıl önceki durumumuza baktığımızda mücadele dolu günlerden nasıl zaferle çıktıysak bizler de bugün büyük kültür ailesi olarak birbirimize sımsıkı kenetlenmiş, aile olmanın verdiği güvenle bu zor günleri geride bırakacağımıza inanıyorum.
Her ulusal bayramda dile getirdiğim üzere bu bayramda da biz kültürlüler dün olduğu gibi bugün de ve daima Atatürk ilke ve değerlerinden ayrılmıyor. Cumhuriyetin temel niteliklerini koruyup sahip çıkıyoruz. Bugün evlerinde geçiren tüm öğrencilerimin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor. Kültürlü küçük hanımlar ve küçük beylere sevgilerimi sunuyor.
Çok teşekkür ediyoruz biz de size bu güzel düşünceleriniz, duygulu ifadeleriniz için sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Sağ olun.